Herkese merhabalar. Bugün sizlerle punch nakışında ananas yaprak tekniğini görmüş olacağız hep birlikte. Evet, iğne ucumu on ikiye getirmeyi unutmuyorum. Saten nakış tekniğiyle işlediğimiz için iğne ucumuzun on ikide olması gerekiyor. Öncelikle bir üçgen oluşturuyoruz. Şimdi yaprağımın formunda gidiyorum. Üçgenimi oluşturduktan sonra en son battığım köşeden karşı çapraza batıp bir önceki yere geri geliyorum. Tekrar karşı çapraza batıp geri geliyorum ve bu işlemi yaprağın uç kısmına kadar aynı şekilde tekrarlıyorum. Karşı çapraza batıp geri geliyorum. Hem yaprağımın kenar dokusunu oluşturmuş hem de iç, iç kısmında böyle, e, çok hoş, e, çapraz çapraz örümcek ağı gibi bir görüntü vermiş oluyorum. Bu tekniği kullanarak kalpler, meyveler, sebzeler işleyebilirsiniz punch nakışınızda. E, buradaki, e, dikkat etmeniz gereken şey, karşı çapraza batarken boşluk bırakırsanız çok fazla yaprağınızın o iç dokusu aralıklı olmuş olur. Az bir mesafe bırakırsanız da sık dokulu olmuş olur. Evet, uç kısmında da bu şekilde yaprağın formunu veriyorum. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Şimdi bir de hızlandırılmış haliyle görelim. Bu tekniği uygulayanlar dilerseniz beni etiketleyebilirsiniz. Sevgiler.